Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Arkadaşlar, TDB Temel Dini Bilgiler dersimizden sayfa 28'deyiz. Sayfa 28. Bundan önce ne gördük? Bundan önce ehli sünnet nedir? İmanın şartları, Allah'a imandan maksat nedir? Allah'ın zati sıfatları, kıdem ve beka sıfatlarının açıklamaları, Allahu Teala'nın subuti sıfatları, irade, kudret, tekvin sıfatlarının kısaca açıklanması, bu ve buna benzer dersleri hep birlikte işledik, işliyoruz, işlemeye de devam edeceğiz. Şimdi bugünkü dersimiz çok güzel bir ders arkadaşlar. Meleklere imanla alakalı güzel bir ders. İnşallah bu dersimizi güzelce öğrenip, uygulayıp akaidimizi bu derslere göre düzeltirsek arkadaşlar çok güzel olacak. Bismillahirrahmanirrahim. İmanın şartlarından ikincisi meleklere inanmaktır. Meleklerin erkek ve dişilik gibi özellikleri var mıdır?
Yok.
Yoktur. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Mesela şu duvar. Duvarın erkeği dişisi olur mu? Yok.
Hayır.
Aynı onun gibi veya saat veya lamba veya pencere. Bunların erkeği dişisi olmadığı gibi meleklerin de erkeği veyahut da dişisi olmaz. Yeme içme gibi hayati şeylere de ihtiyaç duymazlar. Bizler hayatımızı devam etmek için ya mutlaka bir şeyler yemek ya da mutlaka ve mutlaka bir şeyler içmek zorundayız. Ama meleklerin böyle bir ihtiyacı yok. En büyük işleri yerine getirebilirler. En uzak mesafeleri olağanüstü bir hızla aşıp geçebilirler. İstedikleri şekle girmeye Allah'ın izniyle güç yetirebilirler. Allah-u Teala'nın emirlerini daima yerine getirir. Hiçbir zaman asi olmazlar. Bir melek bir hayvanın şekline girebilir. Bir melek başka bir insanın şekline girebilir. Allah'ın emriyle Allah eğer isterse bütün melekler onların Mevla'nın istediği şekle, o farklı şekillere girebilirler. Bunlar meleklerin özellikleri. Melekler çok çeşit çeşit. Şimdi onlara girecek biraz sonra. Bu da çok önemli çünkü. Bin bir türlü çeşit görev yapan melekler var. Farklı farklı. Meleklerin kendilerine has özellikleri görülmelerine engel olmaktadır. Görülmezlik elbiseleri var. Şimdi de öyle bir şey yapıyorlar ya. Askerlere kamuflaj gibi giydiriyorlar. Giyince görünmez oluyorsun. Görünmez olunca düşman seni görmüyor. Oraya doğru yaklaşıyorsun.
Ama ne kadar yaparlarsa yapsınlar bir sürü hatası çıkıyor bunlar. Halbuki Mevla geçmişten ezelden beri yaratmış olduğu meleklerin hiçbirisinde bir hata yok. Hepsi görünmez. Allah öyle bir yaratıyor ki herhangi bir eksiklik yok bu meleklerde. Bunları asıl şekilleriyle görmek yüce peygamberden başkası için mümkün değildir. Ancak maddi bir şekle mesela insan suretine girmeleri şartıyla görünmeleri mümkün olur. Mesela bir tane geldi birisi, şöyle mi böyle mi dedi, bize he öyle dedik, sonra geri gitti. Ondan sonra bir de dedin ki lan ana adamın ayakları yoktu lan. Yere basmıyordu lan. Ana adam değişik bakıyordu lan. Adam şöyleydi ya böyleydi, ondan sonra bir anladın ki ana. Veya tam ihtiyacın olduğu bir anda geldi, sana yardım etti, sonra bir çevirdin başını teşekkür edeceksin, yok. Öyle bir sürü olmuş ya depremde. Gelmişler deprem kurtarma şeylerini anlatıyor. Herkes bir şey anlatıyor. Binlerce böyle kıssalar var. Benim amacım şu, bunu anlatmak istemekteki amacım şu. Melekler Allah Celle Celaluhu eğer isterse istemiş olduğu şahısların suretine girebilir, şekline dönüşebilir. Onlar Allah'ın kulları mıdır? Evet, melekler Allah'ın kullarıdır. Yapmakla sorumlu oldukları görevleri yapma noktasında kendilerine asla bir bıkkınlık gelmez. Melekler bıkmaz arkadaşlar. Mesela sana desek ki ders çalış. Sen 1 saat çalışırsın, 2 saat çalışırsın, 3 saat çalışırsın, 5 saat çalışırsın, 8 saat çalışırsın, 10 saat çalışırsın. 10 saatin sonunda dersin ki hocam beni bir sal ya. Beni bir sal hocam, bir gidem ya. Melekler de öyle değil. Allah onları yaratıyor. Yarattığı günden kıyamet kopana kadar meleklerin ölümü yok. Melekler ölmezler arkadaşlar. Meleklerin ölümü olmadığı için Allah Celle Celaluhu onları yarattığından kıyamet kopana kadar bu melekler hep aynı şekilde devam ederler. Kitap okumanın faydası, Allah'a şükürler olsun ki bir tane kitapta okumuştum, orada şöyle gördüm. Allah Celle Celaluhu meleklerden öyle melekler yaratmıştır ki bunlar Allah onları yarattığından kıyamet kopana kadar hepsi ayakta dururlar. İbadet amacı. Allah Celle Celaluhu gene başka sayısız melekler yaratmıştır ki bu meleklerin hepsi kıraatle meşguldürler, okurlar. Kimisi tesbih yapar, Subhanallah der. Kimisi tahlil yapar, Elhamdülillah der. Kimisi tekbir eyler, Allahu Ekber der. Ne kadar güzel ki Subhanallah, Elhamdülillah ve la ilahe illallah, Allahu Ekber diyen insana. Çok büyük bir zikirdir çünkü bütün meleklerin yaptığı zikirlerin toplamını yapmış olur. Onun için tesbihten önce hemen ne diyoruz? Subhanallah, elhamdülillah ve la ilahe illallah, Allahu Ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Değil mi? Bunu söylediğimiz zaman denizlerin köpükleri kadar bile günahlarımız olsa Allah Celle Celaluhu bu günahları affeder, mağfiret eder, bağışlar, siler. Her birisinin yerine tekrar hasenatlar, güzellikler, dereceler yazar. Yazdırır meleklerimize. Allah-u Teala Hazretlerinin öyle melekleri vardır ki Allah Celle Celaluhu onları yarattığından beri rükûdadırlar. Ve kıyamete kadar rükûda olacaktırlar. Allah Celle Celaluhu öyle melekleri vardır ki Allah onları yarattığından beri secdededirler. Allah Celle Celaluhu onu yarattığından ta ki kıyamete kadar bunlar hala secdede devam edicidirler. Ve asla bıkmazlar. Bıkkınlık gelmez. Allah'ın yaratmış olduğu öyle melekler vardır ki Allah onları yarattığından ta kıyamet kopana kadar tahiyyatta oturucudurlar. Kade-i ahire yaparlar. Şimdi ben size namazın rükünlerinden saydım değil mi? Kıyam, kıraat, rükû, secde, kade-i ahire. Arkadaşlar biliyor musunuz? Siz bir vakit namaz kıldığınızda Allah'ın yaratmış olduğu o sayısız sonsuz ibadet eden, kıyamete kadar ibadet edecek meleklerin sevabını sana veriyor işte. Yahu sevap kasmak dediğiniz var ya, aslında çok kolay bir şey ha. Çok kolay. Sade namazını güzel uygun bir şekilde kılacaksın. Öyle hızlı hızlı şap şup şap şup değil ha. Yavaş, tadil erkanlı, Behlül, Mahmud, tadili erkanlı rica ediyorum. Yavaş, yerine uya uya, azalarımız yerine otura otura, dikkatli dikkatli, kıyama kalkmışsak bütün azalarımız yerine gele gele. Yoksa tavuğun yem yediği gibi namaz kişiyi cennete komaz. İşte biz insanoğlu belki 10 saat ibadet etsek bıkarız ama meleklerde bıkkınlık var mıymış?
Yok.
Yok. Ayrıca masum oldukları için kendilerinden asla bir kötülük de çıkmaz. Onların ruhu olmadığı için sen bir tanesine bir tokat vursan ondan bir kötülük çıkmaz. Dönüp de sana bakmaz, sana vurmaz, sana etmez, sana bir şey demez. Neden? Çünkü kötülük düşüncesi yok. Anladın mı? Allah kendilerine buyurduğuna karşı gelmeyen ve emirlerini yapan melekleri vardır Mevla'nın. Meleklerin kanatları var mıdır? Var mıdır Yahya?
Vardır.
He?
Vardır.
Kaç metre?
80 metre.
Hadi lan. Evet, meleklerin kanatları vardır. Şeklini Allah bilir ve melekleri görenlerden başkası bilmez bunu.
Hocam melek gören var mıdır?
Meleklerin kanatları vardır.
Meleklerin kanatlarını sadece Allah'ın peygamberi görür ve onun izin verdiği kimseler, Allah'ın izin verdiği kimseler görür.
Hocam mesela bir soru soracağım hocam. Mesela vahiy bitti hocam mesela. Cebrail aleyhisselam hocam görev vahiy getirmekse hocam vahiy bittikten sonra normal melekler gibi mi şey yapıyor yoksa?
Yok, normal melekler gibi değil. Değişik bir soruydu, Allah razı olsun. Bütün meleklerin görevi farklı farklıdır. Lakin bu meleklerin içerisinde de biraz sonra anlatacağı gibi seviyesi, konumu yüksek olan, onların şefi, onların patronu veya daha önemli görevler yaptıkları için önemli görev melekleri, önemli görev melekleri gibi bazı görevi yüksek olan kutsi melekler vardır. Bunların görevleri her ne kadar bitse de bitmese de bunlar diğer meleklerin arasında gene görevlerine devam edici gibi görünür ve konumlarında sabit kalırlar. Mesela Cebrail aleyhisselam vahiy getirecekti. Vahiy bitti. Kıyamete kadar vahiy yok. Melek ne oldu? Öldü mü? Yok. İbadetle meşgul. Belki vahiy yerine ilham getirici melek olur. İlham getirir. Allah'ın veli kullarına ilham getirir. Çünkü birden kalbine doğar ki ya ben şu tarafa biraz kayayım, o tarafa bir kayarsın pat şuradan bir şey düşer. İşte belki onu senin kalbine, ama yok, vahiy meleği sabittir. Yani vahiy meleği vahiy ile meşguldür. O kesinlikle vahiy ile görevlidir. Vahiy bitti mi görevi biter ama kendisi ibadete devam eder. Vahiy meleği demişken aklıma geldi. Hazreti Cebrail aleyhisselamı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Nur Dağı Hira mağarasında ibadet ederken o çağırdı dışarı, ey Muhammed. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dışarı çıktı. Bir de ne görsün? Kanatlarının bir tanesi gökleri kaplıyor. Sağ kanadı göklerin sağ tarafını, sol kanadı göklerin sol tarafını kaplıyor. Böylece 700 bin tane kanadı var. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme oku dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten etrafına bakarken bu nasıl bir kanat, bu nasıl bir varlık, bu ne, ömründe ilk kez görüyor. Ben okumam ki, ben bilmem ki derken bir daha oku. Bilmem ki, bir daha oku. Sonra Hazreti Cebrail aleyhisselam onu aldı, kucakladı kanatlarıyla, bir sıkı verdi. Oku ya Muhammed, seni yaratan Allah'ın ismiyle oku. O kalemi yarattı. Bismillahirrahmanirrahim. İkra. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem. İkra suresinde olanlar, Alak suresinde olanlar bunları bilirler. İşte bu, bunun kıssası bu. Hazreti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen koştu, hanımı Hazreti Hatice annemizin yanına gitti. Orası da yürüme. Yani eğer bu taraftan gittiyse çok dik bir uçurum var arkadaşlar.
O dik bir uçurumdan Hazreti Hatice annemiz müşriklere görünmemek için yemek getirirmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e. Kızı oradan yemek getirirmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e. Eğer arka taraftan dolaşıp da kendi oturduğu eve gitmişse Peygamberimiz belki biraz hızlı yürür. Ama orası arkadaşlar 1,5 saat, 1 saatten aşağı bir yol değil yani. Biz otobüslerle gittiğimizde 20 dakikaya falan gidiyoruz.
Uçurumdan gittiniz mi hocam?
Uçurumdan nasıl gideyim canım benim? Sen beni yarasa falan mı zannediyorsun? Maymun falan mı zannediyorsun? Nereye uçurayım? Uçurum diyorum lan. Ama işte tırmanırken çıkılabilecek kaya böyle şeyleri var yani. Tutulacak yerleri var. Demek ki Hatice annemiz oradan çıkarmış. Rivayet var. Çünkü bu taraftan gelse müşrikler görecek. Onlar görmesin diye o dik yerden tırmanır çıkarmış. Ama oradan çıkmak şimdi yasak. Orada bir sürü maymunlar falan var. Arkadaşlar İnşallah gideriz de ben size oraları gösteririm. Hep oralara gittiğimi kafilelerimi anlatıyorum. Çok güzel oluyor. Ben şimdi böyle anlatıyorum ya, siz böyle görmüş gibi oluyorsunuz. Ama yerine gidip anlatsam size, kanalıma bakarsanız orada vardı birkaç tane. Göre göre anlatırım. Bakın arkadaşlar burası Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in evi. Bakın arkadaşlar burası da dağ. Hah, bak oradan geldi çıktı. Şimdi bu olay olduktan sonra buraya geldi. Bakın bu dağın üzerinde otururken ay ortadan ikiye parmağının işaretiyle bölündü. Bakın arkadaşlar ta şu camiyi görüyor musunuz? Orada bir tane ağaç vardı. O ağaca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işaret etti. O ağaç Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önüne geldi. Selam verdi. Tekrar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işaret edince geri gitti. Bak işte o oradan buraya geldi o ağaç. İşte aynı bunun gibi yerleri gittik mi size inşallah anlatırım. Onun için şimdiden paranızı biriktirin, inşallah Ümre'ye gideriz. Bize de nasip olur. Sizi de orada görürüz. Tek tek oraları bildiğim yerleri size anlatırım inşallah. Melekler ve onların şekilleri çok arkadaşlar. Yani bu konuyu detaylandırmaya gerek yok. Şunu bilmemiz çok önemli. Bunların çeşitleri ne kadar çok olsa da bunlar nurani varlıklardır. Nurani ne demek hocam? Nurani ne demek? Nurla yaratılmış demek. Nurdan yaratılmış ne demek hocam? Ben hiç ömrümde nur görmedim. Biliyor musunuz? Anneleriniz babalarınız ne diyor bize? Hocam diyor bu hafta bizim çocuk evimize geldi. Yüzünde bir nur var diyor. Hah işte o nur, o nur. O nur, o beyazlık, o güzellik nur. Dışarıdakilerin yüzleri kapkara. Niçin kara? Küfür, yalan, gıybet, böyle. Hayır, ben zencileri söylemiyorum arkadaşım. Sen yanlış anladın.
Hocam zaten hepimiz aynıyız.
Ben karanlığı anlatıyorum. Yoksa beyaz veyahut da siyah olmayı anlatmıyorum. Beyaz olan insanın yüzünün bembeyaz olması. Hatta nur öyle bir şeydir ki zenci olan adamın bile yüzü nurlanır. Nur farklı bir şeydir. Hissedilir, yüzünden hissedilir. Bak biz Ümre'ye gittiğimizde Üzüm tanesi gibi kapkara zenci amcalar, gençler vardı. Kapkara, simsiyah. Hele bebekler var da böyle küçücük kafası var, onu ıstırasın gelir öyle. Üzüm tanesi gibi. Kapkara ama böyle ni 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 bakıp duruyor. İşte aynı öyle. Ama yüzlerinde bir nur var. Neden ibadete devam ediyorlar? Çünkü Müslüman. Ben kafir olan zencilerden de gördüm. Yurt dışına gittiğim zaman arkadaşlar yüzlerinde meymenet yok ya. Böyle çirkin çirkin. Neden? Kafir çünkü. İman etmemiş.
Koltuk oturasımız geldi değil mi?
İşte arasında fark var arkadaşlar. Müslüman olsa, zenci olsa bile bembeyaz yüzünde bir nur oluşur. Kafir olsa, bembeyaz bile olsa yüzünde bir böyle çirkinlik oluşur. Bunlar farklı şeyler. Genel olarak bunu böyle anlayalım mı? Bunların şeklini, şemalini en iyi bilen kimdir? Mevla Teala'dır. Peki bunların çeşitleri nelerdir kardeşlerim? Bunu farklı bir videoda anlatalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.